Orkun'un hikayesini anlatayım.
Lütfen.
Orkun Kökçü e, hani bu ilk tanıtım şeylerinde ne kadar aidiyet e, sağlıyorlar, ne kadar sağlamıyorlar, onu ben e, perde arkasını öğrenmeyi çok seviyorum. Çünkü o takımdaki ne kadar kaprisli olacak bu adam, ne kadar sahipleneceği bana çok gösteriyor. Orkun'un hikayesini de bir dinlemeye çalıştım. O gün Orkun Kökçü'nün tanıtım videosu beş buçuk saat sürmüş. Ve Orkun beş buçuk saat boyunca gıkını çıkartmadan ne deniyorsa harfiyen uygulamış. Çok keyifli de bir şekilde. Çok uyumlu davranmış. Beş buçuk saat normalde bir futbolcuyu herhangi bir tanıtımda, fotoğraf çekiminde, video çekiminde tutmanız çok zordur. Çoğu oyuncu çok büyük kaprisler yapar. Orkun asla bunu yapmamış. Üstüne de orada videonun içinde Beşiktaş efsaneleriyle birlikte yer aldığı için de çok büyük mutluluk hissetmiş ve bunu da ortama yansıtmış. Ee, çok sevdiğimiz Metin hocamız da orada en son formayı e, veren isim. Çok da hoşumuza gitti, çok da yakıştı.
Çok da yakıştı bence.
E, o günü çok kusursuz, herkese çok iyi davranarak çok uyumlu bir şekilde geçirmiş. Ama şöyle diyorlar kulüptekiler, ya o kadar Beşiktaşlı ki, yani biz acaba o kadar Beşiktaşlı mıyız diye kendimizi sorgular hale geldik. Yani işte diyoruz ki bir çekim yapacağız Orkun. Beşiktaş'ın e, aplikasyonunu indirir misin? Onu işte göstereceğiz, bilmem ne yapacağız. Diyor ki abi bende zaten var.
Çok iyi.
Zaten Beşiktaş aplikasyonu varmış adam telefonunda.